Nostalji serimizde Yunus Şahin'le birlikteyiz. Piyasaya ilişkin ayrıntıları ona da soracağım. Sektörde yaşadıklarını ona da soracağım. Ona da şöyle bir nostalji turu yapacağız ama Yunus Şahin'in aslında geçmişi o kadar uzun yıllara sari olmadığı için bir nostalji turu atabilecek miyiz? Çok emin değilim.
Ben de pek değilim.
Ama cevabını çok iyi bildiğim bir soruyla başlayacağım. Buna tek kelime de cevap verebilirsin. İstiyorsan açabilirsin soruyu. Teknik analiz mi, temel analiz mi?
Temel analiz. Dediğin gibi cevabı belli olan bir soru aslında. Biraz açmak istiyorum çünkü daha önce de hep söylediğim bir şey var. Bu aslında kişiden kişiye değişen bir konu. Yani kimisi için teknik analiz doğru bir yöntem olabilir. Ben buna karşı değilim. Bu birazcık karakter yapısı aslında. Benim kendi karakterime uygun olan analiz yönteminin temel analiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben okumayı seviyorum. Ve faaliyet raporu okumaktan, finansal rapor okumaktan da keyif alıyorum. Temel analizde açıkçası bir şirket satın alımı yaptığımız için günün sonunda ve ben bunu bir fon yöneticisi olarak daha büyük çaplarda yaptığım için zaten teknik analizle yapma ihtimalim de yok. Ama bu bugün oluşan bir davranış biçimi değil. Yani yıllar önce, <laughs> çok eskiymiş gibi, yıllar önce ilk başladığımda da temel analizle başlamıştım zaten. Bu yolu doğru buldum kendim için. Hala da öyle devam ediyorum.
Hiç unutamadığım bir anı biriktirdin mi?
Yani bir sürü anım var ama şu an Borsa İstanbul'dayız ve en unutamadığım anım burada aslında. 17 Mart 2018'de buradaki konferans salonunda bir etkinlik yapmıştık o zamanki aracı kurumumla. Ve ilk defa böyle büyük bir kitleye konuşma yapmıştım. 500-550 kişilik bir salon ve full doluydu gerçekten. Aşırı heyecanlandığımı hatırlıyorum. Böyle ilk 5-6 dakika boyunca sesimin titrediğini, 10. dakikaya gelmeden nefesimin kesildiğini falan net şekilde hatırlıyorum. En unutamadığım anlardan bir tanesi borsa ile ilgili bu açıkçası. Tabii ki onun dışında hani günlük işlemler, düşüşler, yükselişler vesaire bunlarla ilgili anlarım var ama borsa ile ilgili en unutamadığım gün hala 17 Mart 2018. Çünkü çok yeniydim. Bir yıldan az olmuştu sektöre de gireli. O kadar tazeyken aslında sektörde bir anda bu kadar fazla insanın karşısına çıkmak garip bir tecrübeydi.
Elin hisse senedinden başka bir yatırım aracına gider mi?
Yani pek gitmiyor. Yani baya baya böyle %90'ların üstünde hisse senedi yatırımı yapıyorum. Tamamını fonlar üzerinden yapıyorum zaten ama aldığım fonların tamamı hisse senedi yoğun.
Hı hı.
Dolayısıyla %80 üzeri zaten fon kuralı gereği hisse senedi taşıması gerekiyor. Benim de mevcut varlığımın tamamına yakını hisse senedi yoğun fonlarda. Yatırdığım paraların olduğu fonların tamamını da ben yönetiyorum zaten. Dolayısıyla full hisse senedindeyim diyebilirim. Haricinde bir yatırım aracında Açıkçası ara ara düşünüyorum. Yani yapmak istiyorum ama işte temel analizi seçiyor olmamın sebeplerinden bir tanesi de bu aslında güven. Hisse senedi satın alırken çok kendimi güvende hissediyorum. Çünkü bir şeyi neden aldığımın sebeplerine hakim oluyorum. Temel analiz bana bunu getiriyor. O yüzden de daha öngörülebilir olduğunu düşünüyorum hisse senedi piyasasının. Çok öyle düşünülmese de genelde daha riskli gözükse de ben buna çok katılmıyorum yeterince dersinize çalışırsanız. O yüzden de hisse senedinde kendimi güvende hissediyorum. Haricindeki varlıklar bana çok güvenli gelmiyor ya da yeterince kazançlı gelmiyor. Yani evet tabii ki faiz gibi böyle hani güven <clears throat> sorunu olmayan varlıklar da var ama ben hisse senedi yatırımıyla faizi düzenli olarak geçebildiğim için bu işe de uzun vadeli bakabildiğim için nasılsa vade sıkıntım yok. Buradaki paraya ihtiyacım da yok. En kazançlısının burası olduğunu biliyorum. Burada kendimi güvende hissediyorum dediğim için hep ilk tercihim ve hatta tek tercihim hisse senedi oluyor.
Yeni hisse senedi piyasasına katılan birine ne tavsiye edersin? Daha doğrusu bir kitap tavsiye eder misin? Bir eğitim tavsiye eder misin?
Şöyle ben bu çok bilinen kitapların hiçbirini okumadım neredeyse. Onu söyleyebilirim.
Bizim kitabımızı mı okumadın?
Sizin kitabınıza yazdım bile. <laughs> Yani bu şeylerden bahsediyorum işte Peter Lynch'in, Warren Buffett'ın vesaire kitaplarından bahsediyorum aslında. Çok onları okumadım açıkçası. O yüzden böyle tavsiye edebileceğim şeyler değil. Ben herkese faaliyet raporu okumasını tavsiye ederim. Çünkü bizim burada günün sonunda alıp sattığımız şeyler, borsada işlem gören şeyler birer şirket. Bu şirketlerin ne iş yaptığını, ne aldığını, ne sattığını, nasıl para kazandığını birazcık öğrenmek lazım. Ve buna göre işlem yapmak lazım birazcık daha. Kim ne olursa neyden fayda sağlar, nasıl zarar görür bunları bilmek lazım. O yüzden de benim tavsiyem bolca faaliyet raporu okunmasıdır. Yani yeni başlayan bir kişiye tavsiyem. Çünkü ne kadar çok şirketle ilgili bilgi sahibi olursanız o kadar çok fırsat karşınıza çıkar. Çünkü bugün olan bir şeyin kimi nasıl etkilediğini bilmeniz için o şirketleri tanıyor olmanız lazım. O yüzden hani bir şey okunacaksa faaliyet raporu okunmalı diye düşünüyorum. Onun haricinde bir siteden site önerisi verebilirim. Investopedia. Benim yatırımla ilgili öğrendiğim teknik anlamda, teknikten kastım teori anlamında, teknik analiz değil, temel analizin teknik kısmı ile ilgili şeylerden bahsediyorum. Tamamına yakın Investopedia'dan öğrendim. İyi bir muhasebe bilgisi gerekiyor. İyi bir mali analiz bilgisi gerekiyor. Bu konularla ilgili her şeyi bulabileceğiniz bence nadir kaynaklardan bir tanesi dünyada. Orayı tavsiye edebilirim.
Peki bir üründe ben yerleştireyim. FinTables'ı da ben size tavsiye ederim. Aradığınız pek çok şirketle ilgili konuyu, ulaşmak istediğiniz bilgiyi çok böyle sıkıştırılmış şekilde bulmak mümkün orada. Ayrıca bir eğitim platformunda eğitim de veriyorsun.
Evet, FinTables Akademi tarafında.
Öyle bir ürün de yerleştirelim derim ben. Sonuçta kendi eğitimine eminim yeni başlayan birine tavsiye edeceksindir.
Yani elbette yani Finansal rapor okuma ile ilgili ya da rasyo analizi ile ilgili benim de eğitimlerim var zaten akademi tarafında, FinTables Akademi'de. Böyle çok yakın dönemde belki işte borsaya giriş eğitimi de hazırlamayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Eğer onu çekmiş olsaydık mutlaka önerirdim. Biraz yeni başlayan olduğu için soru, işte finansal tablo analizi falan sanki bir tık ağır kalır diye açıkçası ondan bahsetmedim.
Peki, ilk aldığın hisse senedi neydi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. <laughs> Benimki çok uzak değil zaten.
Doğru.
Yani 2015'te ben ilk hisse senedimi aldım. Adana Çimento'ydu. Az önce Mert Yılmaz'ı dinlerken de benim ilk iki aldığım hisse kottan çıktı dedi. Benimki de çıktı ama benimki battığı için falan çıkmadı. Birleşme dolayısıyla Oyak Çimento grubu birleşince Adana Çimento çıktı. Ben o zaman A'dan başlamıştım şirketleri araştırmaya açıkçası. O yüzden Adana. Ya Adana'dan sonra aldığım hisse de mesela Aksa, sonraki Alkim. İlk başladığımda da yine temel analiz mantığıyla yola çıkmıştım ve gerçekten A'dan başlayıp şirketleri araştırarak ilerliyordum. Adana'da işte o zamanın böyle çok yüksek temettü verimli, 2015'li yıllar hem Türkiye'de inşaat sektörünün de iyi gittiği, çimentocuların işlerinin yolunda gittiği, temettü verimlerinin çok yüksek olduğu dönemlerde çimentocular açısından baktığımızda A'dan başlamıştım hisseleri çalışmaya. Adana'yı beğenip Adana'yla başlamıştım. İşte böyle ilerleye ilerleye giderken Aksa'yı görmüştüm, onu beğenmiştim. Onu almıştım. Sonra Alkim almıştım. Sonra Aselsan almıştım. Benimki aslında
Zorluğa gelene kadar. <laughs>
alfabetik ilerleyen bir süreç. Gerçekten mi A'dan Z'ye her hisseyi tarayarak ilerleyip iyi olduğunu düşündüklerimi azar azar alıyordum. Zaten mantığım da işte üniversitedeydim o zaman. Mantığım da şuydu hani işte 5-10 tane bundan alayım, 3-5 tane bundan alayım. Hani biriktirmeye başlayayım.
Hı hı.
Her ay üzerine koya koya ilerlerim diye başlıyordum. Sonrasında bu tarzım biraz değişti. O zaman daha uzun vadeli böyle bir temettü yatırımcılığı mantalitesiyle başlamıştım 2015'te. Çok uzun sürmeden bu mantıktan çıkıp daha orta vadeli bilanço odaklı yatırım yöntemine geçtim. Temel analizi bırakmadım ama temel analiz altındaki farklı bir metodu uygulamaya başladım.
Peki seni sektöre girmeye iten neydi? Elinden tutan kimdi?
Ya bunu açıkçası tam hatırlamıyorum. Yani nasıl başladığını hatırlamıyorum. Ailemde hiç borsacı yok. Ama ben lise sondayken SPK tebliğ okuduğumu hatırlıyorum mesela. Yani o zaman ne yapacağımı çok emindim aslında. İşte üniversiteye başladım. Zaten direkt işlem yapmaya da başlamıştım 18 yaşını geçtikten sonra. İşte o zamanlar Forex falan popülerdi. Birazcık daha orada böyle işlemler yaptım. Zaten üniversitedeyken işte FinTables'ı kurdum. Ben bütün lisanslarımı, düzey 3'ü ve türev araçlar lisans derslerimin tamamını üniversitedeyken geçtim. Üniversitede aldığım dersler hep borsa ile ilgiliydi. Seçmeli hakkım varsa finansla ilgili dersleri seçiyordum. O yüzden beni böyle biri başlatmadı. Benim zaten içimden gelen bir merak vardı uzun yıllardır. Mezun olduktan sonra da Birkaç kurumla görüşme yaptım. İki tanesine ben başvurmuştum. Kurumlardan bir tanesi bana LinkedIn'den ulaşmıştı. Emre Seçen'e de buradan selam olsun. Kendisi yazmıştı bana. Sizinle görüşmek, tanışmak isteriz diye. Dolayısıyla ilk işe girişimdeki adımı Emre Bey attı. Halihazırda hala birlikte çalışmaktan da çok mutlu olduğum bir kişi zaten. Böyle diyebilirim. Ama tam olarak hani beni bu etkiledi de ondan borsacı oldum dediğim bir hikayem yok. Onu hatırlamıyorum.
İşini yaparken en çok ne seni keyiflendiriyor?
Başarmış olmak.
Para kazanmak.
Yani para kazanmak. Bizim işin çıktısı çok böyle elle tutulur bir şey. İşte ben fon yönetiyorum. Tefas diye bir site var. Giriyorsunuz, bakıyorsunuz, getiriler orada, büyüklükler orada. Çok ölçülebilir bir iş yapıyoruz. Ve ölçülebilir bir iş yaptığımız için de başarı böyle çok elle tutulur, göz önünde olan bir şey oluyor. Başarmak yani burada beni en çok motive eden, en mutlu eden şey. Bugüne kadar da yaptığım işlerde başarılı olduğumu düşünüyorum. Yani işte FinTables öyle, fonlar öyle. Dolayısıyla hani motivasyonum hep bu. Yaptığım işi en iyi yapanlardan biri olmayı çok seviyorum. Bu da beni hep motive ediyor.
Valla senin fonlarına kendi parasını koymuş biri olarak ben de senin bu motivasyonla devam etmeni diliyorum. Teşekkür ederim Yunus.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Nostalji serisinde Yunus Şahin'le birlikteydik. Seriye devam edeceğiz.